Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan geliyor.
Baba o taraftan geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor. Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu grili beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
O Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu.
Üf.
Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca AVM'de nerede bulacağız? Aa, AVM mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi. Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne yapacağız?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
B3 yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan girişi diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Buradan mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Şuradan mı? Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Ay baba çok yüksek.
Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa, baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Bu tarafta yok.
Baba, baba dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
Ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinden girdi.
Hayır ya, burada değil.
Bak Nisan sandım.
Oh. Melisa.
Baba şuna bak.
Yok ya, Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
O ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yer ya buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor çabuk. Asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indik.
Melisa nereye çıktık?
22, 24 bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak 25 D var.
Geldim geldim. 25.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttun deme sakın.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne?
Buraya koyduk.
Baba yok ya oradaydı.
Hayır buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Koymadık mı? Araba nerede o zaman?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba bak.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Tabii bir şey baktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi.
Evet.
O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Öf.
Yürü boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba C16 idi. Burası kaç?
Baba C.
C25. Vay yaklaşmışız.
Baba C25.
C25 yaklaşmışız.
Baba 30'lara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok.
Baba C16 değildi.
Araba yok. Hiçbiri yok. Kayıp. Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ha dur. Melisa.
Heh.
Ha bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa.
Baba evet.
Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir şey.
Ha burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba.
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum.
Az önce. Baba bir yere gitmiştim
Ya sen
Baba yer yarılmış, içine girmiş.
ben.
çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyah, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri.
Evet ya.
Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun.
Baba.
Evet alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Bir ay. Baba bence hiç girişmeyelim
Aa, doğru söylüyorsun. Biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim. Gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz. Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim. Boş ver, Nisa'yı bulduk artık. Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Oo!
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur, yetişiyorum.
Durun, beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim, yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, içeride birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Aa, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa, sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa, sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden?
Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman. Yedim işte. Al, bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki. Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa, buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa, burada yok.
Burada da yok. Bagaja bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
3 tane daha lazım. Devam et arabaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa dördüncüyü buldum.
2 tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
9, 50, 86. İbrahim söylüyorum gir. 23, 49, 50, 86.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam, girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley! Nisa bindin mi?
Bindim abla. Abla bunları aldığımızı gördüler.
Nisa üst cam açık.
Abla kedi yukarıda geziyor.
Nisa Hulk da senin tarafa geldi.
Abla kedi aşağı mı indi?
Nisa Hulk bagajı açtı.
Acaba bagajdan mı içeri girecek?
Nisa bagaja oturdular.
Abla eğil.
Nisa bagajı kapattılar.
Abla bu tarafa geldiler. Aa abla aklıma fikir geldi.
Ne geldi Nisa, çabuk söyle.
Bu abur cuburları üst camdan atacağız.
Ben Nisa atacağım malzemeleri.
Al abla sürpriz yumurta.
Nisa çabuk ol.
Abla bitmedi mi daha?
Koydum Nisa hepsini.
Abla hangilerini alıyor?
Nisa galiba seçiyor şu anda.
Abla kalanları da Hulk'a verelim.
Nisa, Hulk nerede?
Abla arabanın önünde.
Tamam Nisa, bu kalanları da Hulk'a vereceğiz.
Abla yukarıdan kim alacak onları?
Dur Nisa, ben alırım.
Abla ver onları. Hulk bu tarafta, ben atacağım. Hadi abla çabuk ol, Hulk geliyor. Abla Hulk bu tarafta, pencereden atacağım. Abla attım hepsini.
Niye almadı bu?
Abla bilmiyorum ki, attım, senin dediğini yaptım.
Nisa baksana, aldı mı?
Tamam bakıyorum. Abla hepsini almış ama hala gitmedi.
Eyvah, ne yapacağız Nisa? Nisa şoför koltuğuna gidiyor.
Abla arabaya binecek.
Nisa ne yapacağız?
Abla bilmiyorum, hiçbir planım yok.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Arabanın anahtarı üzerinde.
Abla bu arabaya binerse kesin çalıştırır.
Bu arabayı kaçırır. Nisa arabaya biniyor, sakın sesini çıkarma. Arabaya bindi Nisa.
Sessiz ol abla. Abla ne yapıyor bu?
Nisa üst camdan dışarı çıktı.
Abla yukarıda ne arıyor? Abla içeri girmeden arabadan çıkalım mı?
Nisa arabadan kaçalım, arabaya kilitleyelim.
Ama önce arabanın anahtarını alalım.
Tamam Nisa, ben alırım. Nisa aldım.
Tamam abla, içeri girmeden çıkalım.
Abla kilitle kapıları.
Tamam Nisa, kilitliyorum.
Aa abla aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Nisa?
Abla beni izle.
Nisa kutuyu ne yapacaksın?
Bekle ve gör abla. Oo, tam da kafasına girdi.
Nisa nasıl soktun kafasına? Nisa kutudan çıktı.
Abla galiba daha da sinirlendirdik.
Evet Nisa, arabanın tepesine çıkıyor. Nisa koş, beni takip et. Nisa içeri bindi.
Abla anahtarı aldık, nasıl çalıştıracak?
Bilmiyorum ki Nisa, bindi oturdu. Nisa saklan, etrafa bakıyor.
Abla arabayı çalıştırdı.
Hareket ettiremez herhalde.
Abla gidiyor. Abla arabayı götürüyor.
Nisa koş, arabayı kaçırıyor. Koş Nisa koş.
Eyvah gitti araba.